Geçmiş olsun. Gergin bir bekleyiş sürüyor şu anda.
Evet.
Ee, siz neler söyleyeceksiniz? Burada eviniz mi var? Neler yaşıyorsunuz?
Evimize Adana'dan geldik, evi boşaltmaya jandarma da izin vermedi. Yani yapacak bir şey yok, Allah'tan geldi.
Neler gözlemliyorsunuz şu anda?
Yani yangın gitti yani, canlar her şey yandı. İnsanların evleri.
Şu an bir şiddetli rüzgar var. Buraya doğru ilerliyor alevler.
Yani itfaiye ekipleri zaten müdahale edemiyorlar şu anda.
İnekleri koyduk da tamam hadi görüşürüz.
Yani yapacak bir şey yok, Allah'tan geldi.
Geçmiş olsun.
Tamam.
Çok hızlı yayılıyor, çok. Poyraz esiyor.
Bir şey kalmadı ya.
Yangın abi, yangın her tarafı sardı bak Mustafa abi. Herkes ayakta olsun, malını e, her şeye alın yani bak. Şimdi karşıya da geçebilir.
Tepkinizi alın de ya.
Tepkinizi alın. Köyü komple boşaltıyoruz aşağı. Şimdi Karahamzalı komple boşalttı. Acaryayla boşalttı. Çamlarca boşalttı. Komple oralar hep yandı abi. İşte, tamam haberin varsa yani biz İbiş abiye falan söyledim bak. Oralar hep tepkinizi alın abi.
Yakın yer ya. Dayı Hacı'nın zeytinlik var ya. He. O civara sıçradı. He.
Göksen bela yandı. Bu üçe geçti ha bak. Yandı yandı. Göksen bela kaldı mı? Ha, ya, ya yapan. Şimdi az sonra Yasin'in vurmalık yanacak.
Şura yanacak lan.
Of Yasin of.
Abi bana bakar mısın?
Yandı oğlum, her yer yandı ya.
Yoldan lan.
Çek yoldan çek.
Uzun sürmez gelmez, uzun sürmez. Bu tarafa çek.
Doğan geldi mi Doğan?
Niye de Can Doğan geldiyse?